Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün dört Eylül iki bin yirmi bir. İkinci ürün pamuk kontrollerine geldik. Şu an ikinci ürün pamuk kontrollerindeyiz. Şu an pamuğumuza bakıyoruz. Pamuklarda dökümler var. Bu aralar gece gündüz sıcaklık farkı biraz fazla olduğu için bundan kaynaklanan dökümler var. Şu an pamuğumuza baktığımız zaman pamuk yaklaşık bir buçuk metre boyunda. E, pamuğumuz yaklaşık şu an pamuğumuzda yeşil kurt yumurtasına bakıyoruz. Var mı yok mu diye. Elmalarımız oluşmaya başladı. Şu an şu şekilde bakıyoruz. Şu yumurtalar Chrysoperla carnea yumurtası, yani ee, avcı böcek yumurtamız. Bunlar genellikle kırmızı örümcek. Ondan sonra yeşil kurt, yeşil kurt yumurtasıyla beslenirler. Şu an elmalarımıza baktığımız zaman temiz görünüyor. Şu anda yer fıstığında olduğu gibi şu, şu an yer fıstığı yer fıstığında oldukça fazla kırmızı örümcek yoğunluğu var. Ondan dolayı pamukta da kırmızı örümcek popülasyonuna bakıyoruz. Kırmızı örümcek zararının olup olmadığına bakıyoruz. Şu an baktığımız zaman beyaz sinek var mı yok mu diye, beyaz sineğimiz var. Şu şekilde şurada görebiliyorsunuz, beyaz sinek popülasyonu çok yoğun değil ama yine de var. Şu an alt elmalara bakıyoruz. İyi görünüyor. Şu an pamuğumuza baktığımız zaman herhangi bir zararlı göremiyoruz. Şu an iyi bir şekilde kontrollerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Şu an şuraya baktığımız zaman şu an yeşil kurtla karşılaştık. Şu an kurt kozada zarar yapıyor. Şu an gördüğünüz gibi şurada, şu noktada galeri açmış. Bunun için mücadele yapacağız. Alt elmalara iyice bakmamız lazım. Şurada kurt zararı mevcut. Daha önce zarar yapmış. Ondan dolayı o da hastalığa çevirmeye başlamış. Hasta, ya açtığı galeriden dolayı fungal etmen bir hastalık var burada. Şu an iyice bakıyoruz kozalarımıza, kurt var mı yok mu diye. Şu an yapraklarda da zararlar mevcut. Beyaz sinek yumurtasını da görüyorsunuz. Şimdi bu dönemde şu an e, yeşil aksam olarak yer fıstığı, soya fasulyesi ve pamuk olduğu için şu an e, zararlı popülasyonu olarak e, yeşil aksam olan, yani bu dönemde prodonya olsun, kırmızı örümcek olsun, yeşil kurt olsun yeşil alanlara yönelecektir. O alanlardan biri de pamuk, e, ikinci ürün pamuk alanlarıdır. Ondan dolayı kontrollerimizi iyice yapmamız gerekiyor. Şu an yapraklara da baktığımız zaman zararı görebiliyoruz. Şu an yeşil kurt yumurtası var mı yok mu ona bakacağız. Varmış yeşil kurt yumurtası. Şurada zoomlamaya çalışacağım. Yakınlaştıracağım sizin için.
Dalda bile görebiliyoruz kırmızı şey yeşil kurt yumurtasını. Yeşil kurt yumurtası gittikçe koyulaşmaya başlamış. Normalde bu sıcaklıkta üç dört gün sonra açılır. Ondan dolayı bir an önce ilaçlamamızı yapmamız gerekiyor. Şu yaprağımıza baktığımız zaman oldukça zararı fazla. Şu an birinci ürün, şu an birinci ürün pamukların de, defolyantı, defolyantları da atılmak üzere. Ondan dolayı ikinci ürün olarak bu parça pamuğumuz var. Bu parçamız da yüz yetmiş dekar. Ondan dolayı bir an önce bitki beslememizi düzenli bir şekilde kullanmamız gerek. Şu an şöyle pamuğumuza baktığımız zaman iyi bir şekilde görünüyor. Elmalarımız oluşmaya, olgunlaşmaya başladı artık. Bu dönemde artık üst elmaları da yetiştirebilmek için azot ve kalsiyum içerikli ürünlerimizi kullanmamız gerekiyor. Yani azot ve kalsiyum, azot, kalsiyum ve bor içerikli bitki beslememizi yapmamız gerekiyor. E, kalsiyum kullandığımız zaman en azından dökümler de azalıyor. Şuradaki e, emgiden dolayı olsun veya gece gündüz sıcaklık farkından dolayı olan e, dökümler azalıyor. Kalsiyum bir nevi stres, stres gidericidir. Şu an pamuğumuza bakacağız. Pamuğumuzun üzerindeki yüke bakacağız. Şu an elma tutumuna bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şu üsttekileri de saymıyorum. Şu an on altı, on, yani on beş ve on altı, on beş on altı civarı elmamız var. Bu dönemde azot, kalsiyum, bor uygulaması yapacağız. Bunun arkasından, e, bunun arkasına hemen e, potasyum uygulamamıza başlayacağız. Çünkü e, çiğitlerin yani pamuğun kilo dövebilmesi için e, ondan dolayı potasyum kullanacağız. Beyaz sinek popülasyonu da bazı noktalarda gözümüze çarpıyor.
Zararlı. Şu an bu pamuğumuzda yeşil kurt yumurtasına, yeşil kurt ergini, e, beyaz sinek, bu zararlarla karşılaştık. Bunlar için mücadelemizi yapacağız. Bunun yanında bitki besleme olarak azot, azot, kalsiyum ve bor kullanacağız. Yapacağımız uygulamalar şu an bunlar. Şu an şuralara bakıyorum. Zenk de var şu an hala. Zenk ilacı da kullanacağız. Zenk ilacı da ekleyeceğiz. Şu an bu bölgede fumajin yapmış. Bu şekilde baktığımız zaman fumajin yapmış. Uygulama yaparken de dikkat etmemiz gereken olaylardan biri de bol suyla uygulamamızı yapmak. Bu arazimize yaklaşık elli litre, en az elli litre su düşecek şekilde uygulamamızı yapacağız. Çünkü bitki boyu oldukça yüksek ve metrekaredeki bitki sayısı da oldukça fazla. Ondan dolayı alt şeylerin, e, suyun alt yapraklara ulaşabilmesi için uygulamamızı yapmamız gerekiyor. Şu an beyaz sinek ve zenk zararını görebiliyorsunuz. Bu şekilde emgi yaptığı için bitkide fitotoksiteye sebep oluyor. Bu şekilde zarar zarar var. Oldukça yoğun derecede de yeşil kurt yumurtası var. Arazimizde zenk, zenk popülasyonu da var. Birinci, şu an havalar çok sıcak olduğu için zenk popülasyonu e, çok yoğun olmuyor. Genellikle bu sene birinci ürünlerde çok e, sorun oldu. E, hava sıcaklığı serin gittiği için birinci ürünlerde daha çok sıkıntı oldu zenk. Ama birinci ürün, şey, ikinci ürünlerde hava sıcak gittiği için zenk problemi pek olmadı. Şu an bu arazimizde şu an bu arazimizde e, beyaz sinek, yeşil kurt, e, zenk, bu zararlar var. Bunların yanında bir de e, bitki besleme kullanacağız. Bu şekilde uygulamamızı yapıp e, sulama yapacağız. Sulamanın arkasından e, tekrar kontrollerimizi yapacağız.
O yani bu son döneme doğru artık potasyum kullanmaya başlayacağız. Çünkü bir an önce e, hava sıcaklıkları gittikçe düştüğü için biliyorsunuz defolyant gece gündüz sıcaklık farkı on beş santigrat derecenin altına düştüğü zaman defolyantları kullanamıyoruz. Ondan dolayı bir an önce e, kozalarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Hava sıcaklıkları da tam düşmeden e, defolyantımızı da e, kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde e, erken ürünümüzü yetiştirirsek e, pamuğumuzda yani kozalarda e, çıtırık yapmamış oluruz. Bu da bizim için verim kaybı olmamış olur. E, elimizden geldiğince bitki besleme bitki besleme olarak yani zaten hava şartları için yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. E, şu an yapabileceğimiz tek şey e, haşerelerden e, yani zararlılardan bitkimizi korumak ve bunun yanında e, bitkiye bitki besleme yaparak erkenciliği sağlayabilmektir. Yapabileceğimiz şeyler bunlardır şu an. İlk etap için kalsiyum kullanacağız. Azot, e, kalsiyum ve bor kullanacağız. Arkasına potasyum kullanacağız. Bitki besleme olarak. E, evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.